Evet sevgili arkadaşlar, bugün Dacia Duster aracımızın kapı aydınlatması için led yapacağız. Nasıl yapacağız? Şu anda gördüğünüz gibi benim elimde yaklaşık bir buçuk ila üç buçuk volt arasında çalışan mavi bir ledim var. Şimdi bu ledin bağlantıları yapacağım. Bunun için bir buçuk kilo ohm direnç kullanacağım. bir kilo ohmlar da olur ama onun altındakilerde aşırı ısınma yapacağı için tehlikeli risk oluşturabilir. Şöyle göstereyim ben size direncimi. Şöyle renkleri bunlar. Bunun bir tanesini kullanacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Bağlantısını artıdan yapacağım. Ee, bağlantı yerine on iki voltun yakın yerine direnci yakın yerde kullanacağım. Ondan sonraki voltaj düşük olacağı için tehlike arz etmeyecektir. Evet arkadaşlar, e, direncimizi bağladık. E, sarı artı, beyaz eksi olarak yaptım. Şu görmüş olduğunuz boşlukta da siyahla makaronla yaptığım yerde de bir buçuk kilo ohm direnç var. Takibinde de buradan baktığımız zaman da ledimiz bu şekilde mavi kapı açma yerine bunları takacağız. E, uçlarını lehimledim. Bir de buradaki ucuna e, yani bakır ileride oksit yapmaması için böyle bir toplu iğne, bildiğiniz toplu iğneyi kablonun içine geçirip ucunu kestim. Ve kapıdaki e, cam açma düğmesinden, yani parkları yaktığımızda e, kapı açma düğmelerine gelen elektrikten alacağım elektriği. Yapım aşamasında tekrar görüşeceğiz. Evet, önce artıyı yapıyoruz. Kablonun içine geçiriyorum. Bir iğne yardımıyla kablonun içini açıp sonra ucundan şöyle lehimliyorum. Direnç bağlayacağım. Önce yine iğne yardımımla direncin gireceği yeri birazcık oyuyorum. bir buçuk kilo ohm direncimizi alıyoruz. Şu ucundan biraz kısaltıyorum. Ve burada açtığım yere yerleştiriyorum. Normalde diyeceksiniz ki bunu direkt kullanamaz mısın? Kullanabiliriz. Ama oksitlenme falan vesaire ileride bir problem olmasın diye ben yine de toplu iğne kullanıyorum arkadaşlar.
Evet, artı ucumuz tamamdır. Şimdi eksi ucumuzu bağlayacağız. Eksi ucumuzda direnç kullanmıyoruz arkadaşlar. Eksiyi direkt bağlıyoruz. Lehimimizi yaparız. Tuttururuz. Baktık sıkıntı yaratıyor. Şuradan bir makaron geçireceğiz. Şöyle makaronumuzu şöyle geçiririz. Evet, makaronumuzu da geçirdik. Evet, şimdi bir deneyebiliriz arkadaşlar. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Yaptığımız dirençli led çalışıyor mu? on iki volt veriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ve bunu kapılarımıza bağlayabiliriz. Yalnız şu direncin olduğu yere de bir tık büyük makaron geçirip